Şerif'in Esme'ye verdiği bir günlük sürenin sonunda neler olacak? Herkesin beklediği o büyük boşanma gerçekleşecek mi? Yoksa Şerif'in kimsenin aklına gelmeyen çok daha korkunç ve sinsi bir planı mı var? Herkes iplerin koptuğunu ve bu evliliğin bittiğini düşünüyor. Ancak analizime göre olaylar hiç de göründüğü gibi değil. Şerif gibi kaybedecek bir şeyi kalmamış bir adam en tehlikeli hamlesini sona saklar. O, Esme'nin elini kolunu sallayarak gitmesine, özgür kalmasına asla izin vermez. Peki Esme'yi o evde tutmak için ne yapacak? Şerif elindeki en acımasız kozu masaya sürecek. Ölüm tehdidi. Planı şu: Esme'yi karşısına alacak ve diyecek ki, eğer bu kapıdan çıkarsan yemin ederim ki Adil'i de, o çok sevdiğin kızın Eleni'yi de yaşatmam. İşte tam da bu korkunç şantaj yüzünden herkesin beklediğinin aksine. Hayır, bu boşanma gerçekleşmeyecek. Esme, sevdikleri yaşasın diye kendi cehenneminde kalmayı seçecek. Sizce Esme bu şantaja boyun eğmeli mi?